Sevgili misafirler, çok kıymetli yarışmacı arkadaşlar. Bugün üçüncüsüne düzenlenen Kyzikos Kapıdağ Maratonu'na hepiniz hoş geldiniz. Güney Marmara'nın incisi olan Erdek'imizin güzellikleri, doğasını göreceksiniz bugün. Erdek'imiz Güney Marmara'da, Türkiye'de turizme ilk açılan bir ilçemizdir. Bu ilçemizde böyle etkinliklerin düzenlenmesi bizler için de Erdek'imizin tanıtımı için de çok kıymetli bizler için. İnşallah bugün kazasız belasız hayırlısına bir yarış geçiririz. Hepinize başarılar diliyorum. Hayırlı olsun.
Evet, çok değerli Erdek Belediye Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanım, değerli katılımcılar, değerli spor severler, Erdek'imize, Güney Marmara'nın incisi Erdek'imize hoş geldiniz, şerefler getirdiniz. Evet, Erdek'imiz gerçekten çok kıymetli. Tabii ben Bandırma Belediye Başkanıyım ama Erdek Bandırma beraber abi kardeş şekilde yönetmeye çalışıyoruz iki değerli ilçemizi, Güney Marmara'mızın değerli ilçelerini. Tabii bu tarz aktivitelerin yapılması, maratonların yapılması hem Bandırma'nın hem de Erdek'in turizmini etkilemesi ve tanıtımı açısından çok değerli oluyor. Ben öncelikle bu organizasyonu yapan Kyzikos Maraton ekibine, Ultra Maraton ekibine çok teşekkür ediyorum. Kuvvetli de bir alkış alalım onlara. Evet, hepinize kazasız belasız yarışmalar diliyorum.
Erdek Belediye Başkanımız Sayın Burhan Karışık ve Bandırma Belediye Başkanımız Sayın Avukat Tolga Tosun. Çok teşekkür ederiz bizlerle birlikte olduğunuz ve bizlere destek verdiğiniz için. O zaman geri sayıma hazır mıyız? Bir dakika, biz destekçiler hazır mı? Önce bir destekçileri görelim. Hazır mıyız? Evet, alkışsız onları yollamayacağız. Sevgili yarışçılar, sizler hazır mısınız? Do we have any foreigners here? Can I see the hands if we have any foreigners? Yes, we have. I would like to know if you are ready for countdown. Yes, are you sure? Can we start? Can we make the countdown? Then let's start. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.